Şimdi Szymański bıraktı Fred'e. Fred yerden gönderdi. Cengiz döndü, vurdu, gol!
Cengiz'le oynadı. Cengiz Ünder. Cengiz. Hareket halinde Cengiz. Okan tereddüt etti orada. Alpar'da çıkıp çıkmama konusunda anlaşmazlık yaşadı ikili. Cengiz geldi. İnanılmaz! İnanılmaz! Loşay. Serdar Aziz. Devam ediyor oyun. Cengiz yine kaleye baktı. Cengiz, neler yapıyorsun Cengiz? Cengiz. Szymański üçüncü bölgeye geldi. Cengiz inanılmaz!
Hava topu mücadelesi. Koroniş'ten seken top. Mert Müldür. Cengiz Ünder. O gönderiyor içeriye doğru gol. Top ağlarda gol. Kurtardı, atak devam ediyor. Edin Dzeko. Atak devam ediyor. Ceza alanında tehlike sürüyor. Dušan Tadić vurdu. Samadan döndü. Şut gol. Top ağlara gitti, gol.
Sıyrıldı. Ortaya yaptı Edin Dzeko'yu, açtı top. Güray'dan döndü. İsmail indirdi. Cengiz, atak devam ediyor. Cengiz. Cengiz!
Tadic yaptı ortayı. Arka tarafa gelişine bir vuruş, gol! Cengiz Ünder kırkıncı dakika. Cengiz klasikleşen gollerinden birini atıyor. Gel